nokta com Golden League İzmir iki bin bir iki bin yirmi iki İzmir Free Ligi'nde ligin dördüncü mücadelesiyle birlikteyiz. Karam F C ilk mücadelesinde Dev Texas'a altı üç geçmeyi bildi. Kaybedenler Kulübü ligdeki ilk mücadelesini oynuyor. Mehmet döndü arkadaşına. Paslı oynadı orada. Bir taç. Maruf kullanacak kale vuruşunu. O da Karam F C'nin as kalecisi. Paslı gönderdiler. Barış. Orada Erim'le mücadelesi. Erim. Erim gidiyor. Erim üçe üç bir mücadele. Erim. Erim sıyrılamadı. Orada anlaşamadılar. Taç atışı Karam F C ekibinin. Taç atışını Bilal kullanacak. Bilal. Ahmet. Bilal kaldırdı kafasını, paslı oynadı. Alper. Bilal. Döndü geriye Görkem. Görkem'in birebir kopyası da Fikstür Lig'de oynuyor. Doğukan Döldöş, İsmet Paşa F K kadrosunda. İsmet Paşa da bütün maçları kazanması dahilinde şampiyon bitirecek sezonu. Barış. Barış orada ikili mücadele. Faruk, Alper, Mehmet, Mehmet vurdu kaleye, dışarı çıkıyor. Tabii bir gol olsa maç açılacak. Biraz daha heyecanlı bir mücadele seyredeceğiz ama gole kadar iki takım da temkinli oynamaya devam edecek gibi duruyor. Erim paslı oynadı. Bir taç yine Karam F C ekibinin. Erim gönderdi. Görkem. Görkem hata geldi. Samet dışarı vuruyor Samet. Az farkla dışarıda. Mücadelede sıfır sıfırlık eşitlik sürüyor. İki takım da henüz golle tanışamadı. Barış. Mehmet. Onun pası bir diğer Mehmet'e. Pasta oynadı. Yine Mehmet. Samet'i gördü köşede. Mehmet sıyrılma düşüncesi. Orada Alper kesiyor. Kaldırdı kafasını, pasta oynadı. Alper. Görkem. O iletti Faruk Köklü. Faruk Köklü dışarı vuruyor Faruk. Bu vuruşlarını iyi tanıyoruz. Geçtiğimiz hafta iki tane attı ama bugün kaleyi bulamadı henüz. Orada Barış. Barış vermedi. Barış faulle durduruluyor Barış. Mehmet topun başında doğrudan kaleyi düşünebilir. Mehmet. Pasla oynadı Barış. Erim karşısında. Barış tam terse çok şık. Samet kaleye doğru dışarıda. Erim kullanacak serbest vuruşu. Orada Görkem yerde kalmıştı. İkili mücadelenin sonucunda Faruk Köklü. Faruk kaldırdı kafasını. Faruk. Görkem. Onun pası.
Yeniden Görkem. Faruk. Faruk şık bir pas. Ahmet indirdi şimdi Erim'in önüne doğru Erim. Açısı var. Erim çevirdi içeri. Ahmet'i geçti. Herkesi geçti. Bilal orada. Bilal. Ahmet açısı var. Ahmet vurdu, dışarı vurdu Ahmet. Çok şanssız bir an. Ahmet açısı vardı ama topu ağlarla buluşturamadı. Bir top Faruk Köklü. Faruk. Faruk sıyrılmayı bildi Faruk orada. Mehmet var. Mehmet'le bir kontra şansı. Arkaya doğru Barış'a çok şık pas. Barış. Barış aldı önüne Barış. Açısını kaybetti Barış. Terse çeviriyor. Samet gol. Samet topu ağlarla buluşuyor. Evet gol. bir sıfır öne geçiyor. Kaybedenler Kulübü ekibi ismine tezat olarak devam ediyor. Terse doğru bir top. Orada bir elle oynama kararı çıktı. Tabii kaybedenler kulübü hemfikir değil ama hakemin kararı değişmeyecek. Şükrü'nün itirazları var.
Bizim de var itirazımız.
Köşeden de itirazlar var ama hakemin kararı kim itiraz ederse etsin değişmeyecek. Kararı sabit yani. Ahmet topun başında. Ahmet geliyor. Ahmet geldi. Ahmet vurdu Cüneyt. Lastik gibi uzadı adeta. Alkış aldı tribününden. Bir köşe vuruşu. Ahmet orada. Ahmet en arkaya gönderdi. Faruk'u düşündü. Faruk vurdu, direkte patladı. Faruk vurdu, direkte patladı. Beraberlik fırsatını tepiyor Karam F C. Şimdi Şükrü'yle bir kontra şansı. Şükrü uzun gönderdi Faruk Köklü. Faruk. Faruk baktı arkadaşlarına Faruk. Kaleye doğru Faruk. Asfaltta dışarıda. Faruk Köklü. O bıraktı Görkem. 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 Görkem bıraktı. Görkem'in önünde kaldı. Görkem gidiyor orada. Mehmet izin vermiyor sanıyorum, evet. Bir köşe vuruşu Karam F C ekibinin. İçeri doğru kullanacak. Çevirdi orada. Mehmet karşıladı. Bir köşe vuruşu daha. Karam F C ekibinin. Ahmet orada. Kaptan kullanacak. Erim. Karam F C köşe vuruşu kullanıyor ama ceza sahası içinde kimse yok. Köşe vuruşunun ceza sahasına girmemeyi tercih ediyorlar. Ahmet. Gönderdi Alper. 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 Alper'in pası orada. Samet. Samet.
Samet'in pası tam terse Barış'a. Barış. Barış çok şık bir pas. Samet'in ağzına attı adeta. Samet orada Maruf. Uzun bir top gönderdi arkaya doğru. Samet'in kontrolü. Samet çevirdi dışarıda. Samet.
Abi orada tek
Hani beklentim vardı gerçekten Samet'i gördüğümde ısınırken ama beklentinin üzerinde iyi bir santrafor. Bugün cezayı da o kesti zaten Karam F C ekibine. Ahmet. Bilal. Görkem. Görkem. Şimdi Erim. Erim çok şık düşündü. Ahmet ayak koydu, dışarı çıkan bir top oluyor bu. Görkem. Faruk Köklü. Faruk bıraktı. Pasını gönderdi. Şimdi kontrol. Orada pası teslim etti, geçmiyor. Barış. Barış terse doğru gönderdi. Kontrol geldi. Mehmet çevirdi içeri doğru. Barış vurdu, dışarı vurdu Barış. Farkı açmanın kuşkusuz çok kolay bir yoluydu bu. Tepiyor fırsatı kaybedenler kulübü. Alper. Faruk Köklü. Alper. Faruk döndü geriye. Maruf. Faruk. Görkem'den hata geldi orada. Görkem müdahalesi. Samet oynatmadılar. Faruk. Faruk gidiyor. Faruk. Onun pası orada Alper. Bir ikili mücadele. Oyletti. Şimdi Mehmet açısı var. ikiye iki Mehmet sıkıştı köşeye. Mehmet orada Görkem izin vermiyor. Görkem izin vermiyor.
Abi her zaman dışarı çekersin içeri.
Gerçekten Alper'le Faruk eski sevgilimle uyumum gibi çok şey istiyorlar ama asla uyuşamıyorlar. Hemfikir olamıyorlar. Mehmet. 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 Döndü köşeye. Pasla oynadılar. Şükrü kendini gösterdi. Uzun bir top. Orada Erim orada. Erim.
Sen de o bırakma.
Erim bir taç. Şükrü. Şükrü bıraktı. Kontrol geldi. Orada kale dışarı giden bir top oluyor bu. Gerçekten Cüneyt'ten enfes bir espri geldi orada. Keşke kayıtta olsaydım. Çok özeldi. Cüneyt'i buradan spiker olarak alkışlıyorum. Harikaydı. Şimdi Ahmet. Alper yükseltiyor Alper. Erim'in önünde kaldı. Erim, Erim orada. Cüneyt'ten nefis müdahale. Hem şakacı hem komik hem çok iyi kaleci. Böyle kaleci büyükte kimse de yok. Ahmet.
Ahmet orada Şükrü. Şükrü gidiyor. Şükrü iletti. Mehmet'le paslaştılar. Terste Samet. Şükrü bıraktı. Samet. Samet. Sıyrıldı Samet. Samet orada. Samet pozisyonu harcadı diyebilir miyim? Bakıyoruz. Top halen onda Samet'te. Samet yükseltti. Bir kontra fırsatı verdi Karam F C'ye adeta Görkem. Görkem bırakıyor. Kontrol şık. Erim. Erim çevirdi. Görkem orada vuramadı. Gözler hakemde, oyna diyor hakem. Uzun bir top Bilal. Erim. Çok şık hareketler Bilal. Bilal bırakıyor. Kontrol geldi. Orada bir müdahale. Kafalan seken bir top Mehmet. Samet orada. Mehmet sıyrıldı. Mehmet. Mehmet oynatmadı Bilal. Oynatmadı Bilal. Şimdi Barış. Barış bıraktı. Mehmet çevirdi. Barış vurdu. iki sıfır oldu. Kaybedenler Kulübü Barış'ın ayağıyla iki sıfır öne geçiyor. İlk yarı bu sonuçla bitiyor. İkinci yarı başladı. Hakemin düdüğüyle başlayacak daha doğrusu. Kaybedenler Kulübü iki sıfır önde Karam F C karşısında. Karam F C bugün gerçekten sahada istediğini bir türlü sahaya yansıtamıyor. Bir türlü sahada istediklerini gösteremiyor. Pasta oynadılar Alper. Bas topu Alper. Alper bırakıyor Ahmet. Döndü geriye Ahmet. Ters bir top. Bir kontrol Bilal. Bilal yükseltti. Çevirdi içeriye. İçeri doğru bir top. Onun pası. Bıraktı arkadaşına Mehmet'e. Orada Samet. Mehmet. Mehmet. Mehmet'ten terse çok şık pas. Enfes bir pas daha. Samet vurdu, dışarı vurdu. Barış. Mesle diyorlar kendisine. Çok şık pas gönderdi. Samet istediğini yapamadı orada.
Çevir abi, çevir.
Şimdi oyun devam ediyor. Pas oynadı. Şükrü orada araya giren Erim oldu. Şimdi atak fırsatı Ahmet'e çıkıyorlar. Ahmet bıraktı. Erim karşı karşıya. Erim vurdu. Cüneyt. Cüneyt çıkarttı. Erim. Arkaya doğru bir top. Orada herkese geçiyor. Bir taç. Faruk. Faruk. Pas oynadı Görkem. Görkem. Görkem sıyrılamadı. Faruk dışarı vuruyor Faruk. Maruf gönderdi Görkem. Yükseltti topunu Bilal. Görkem. Faruk. Alper. Faruk. Ahmet dışarı vuruyor Ahmet. Karam F C bu fırsatları çok ucuz değerlendiriyor. Artık bunların pahalı bedelleri olmak zorunda. Top ağlarla buluşmak zorunda. Uzun bir top. Kalecinin kontrolünde.
Artık ikinci yarının mücadelenin normal süresinin tamamlanmasına on beş dakika kaldı. İki fark geride. iki sıfır geride Karam F C. Kaybedenler Kulübü karşısında bir taç.
Benim ben Nescafe'm var arzu ederseniz.
Şükrü kullanacak. Şükrü gönderdi. Kontrol geldi orada. Mehmet. Uzun gönderiyor. Samet. Samet gidiyor. Samet. Samet. Samet çevirdi. Mehmet'ten önce Erim girdi araya. Mehmet. Mehmet. Terste Barış var. Mehmet bastı topa. Mehmet sıyrıldı. Mehmet dönemedi Mehmet. Topa müdahale ediyor hakem. Görkem şimdi. Çıkın diyor arkadaşlarına Görkem. Görkem Faruk'a bıraktı. Faruk affetmez. Faruk affetmez. Affetmez. iki bir yapıyor. Fark bire iniyor. Faruk hata geldi orada, Samet'e çıkıyorlar. Samet, Samet, Samet bıraktı Barış, Barış. Orada Mehmet girdi araya. Mehmet çevirdi. Samet, Faruk. Faruk çıkarttı. Şimdi kontra fırsatı. Görkem'den hata geldi. Eren orada. Eren rüzgar gibi, Eren rüzgar pasını gönderdi. Barış çevirdi, gol. Gol, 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 gol oluyor, gol. üç bire geliyor skor. Fark yeniden ikiye çıkıyor Kaybedenler Kulübü adına. Barış şimdi orada pasını gönderdi. Uzun bir top dener derken orada Mehmet, Barış. Barış. Onun pası. Barış. Bilal'in baskısı var orada. Tam terse doğru bir top. Uzun bir top. Arkaya doğru Maruf. Pas oynadı. Şık hareketler. Erim geçiremedi. Mehmet. Mehmet içeri doğru Bilal son anda. O kademeye girdi. Barış şimdi. Barış dışarı vuruyor Barış. Barış Akşal tribününden artık son beş dakika artı uzatmaların içerisindeyiz. Ahmet çok şık bir pas. Şimdi Mehmet'e çıkıyorlar. Mehmet gidiyor. Samet kaçtı. Mehmet çeviremedi. Faruk. Faruk geçer mi? Geçti. Faruk oyna diyor hakem. Faruk. Faruk Cüneyt. Ahmet şimdi orada. Ahmet bir gol bulursa Karam F C işin seyri değişir. Onun pası. Şık hareketler. Görkem düşündü. Görkem bugün gerçekten bildiğimiz Görkem'den çok uzak. Mehmet. Mehmet. Mehmet.
Mehmet çevirdi orada Bilal'le kaleci Maruf'un arasına. Maruf uzun gönderiyor. Ahmet. Ahmet. Oyletti Alper. Alper. Alper baktı arkadaşlarına. Alper bıraktı. Görkem vurdu. Terse doğru şık bir pas. Barış. Barış bıraktı. Çok şık bir bacak arası Barış'tan. Terse bir top. Mehmet. Çizgide Erim. Çizgide Erim. Atamıyor bir türlü. Dördü bulamıyor. Kaybedenler Kulübü.
Evet.
İçeri doğru bir top. Faruk. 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 Şimdi Samet'le çıkıyorlar. Samet. Samet yatırdı. Karşı karşıya. Samet geçti kaleci. Samet! dört biri buluyor Kaybedenler Kulübü. Samet'in golü. dört bir oluyor. Samet atıyor. Kaybedenler Kulübü artık neredeyse galibiyeti ilk mücadelesinde üç puanı garantiledi diyebilirim. O bıraktı Alper. Son anlar artık, son anlar. Maruf, düzeltiyorum, Alper. Kaleye düşündü, dışarı vurdu. Hakem son düdüğü çalıyor. Kaybedenler Kulübü dört bir galip gelmeyi biliyor Karam F C karşısında. üç puan Kaybedenler Kulübü'nün.